Evrimcilerin itirafları. Bitki aleminin tarihinde yüksek seviyeli bitkilerin açıkça, aniden ve birdenbire gelişimleri kadar bana daha olağanüstü gelen bir olay yoktur. Fotosentez oldukça karmaşık bir olaydır ve bir hücrenin içerisindeki organelde ortaya çıkması olanaksız görülmektedir. Türleri mutasyona uğratarak yeni bir tür elde edemezsiniz. Hiç kimse bugüne kadar doğal seleksiyon mekanizmaları yoluyla yeni bir tür üretemedi. Maalesef hücrenin meydana gelişi evrim teorisinin bütününü içine alan en karanlık noktayı oluşturmaktadır. Gözü düşünmek çoğu zaman beni teorimden soğuttu ama kendimi zamanla bu probleme alıştırdım. Örneğin bir tavus kuşunun tüylerini görmek beni neredeyse hasta ediyor. Eğer doğal seleksiyon, bireyin yaşama şansını ve çoğalmasını garanti eden özelliklerinin seçilimi ise kendini feda eden davranışları nasıl açıklayacağız? Ne kadar çok sayıda olursa olsunlar, mutasyonlar herhangi bir evrim meydana getirmezler. Çoğu insan fosillerin Darwin'in hayatın tarihi hakkındaki görüşlerine kanıt olduğunu zanneder. Oysaki bu kesinlikle yanlış bir düşüncedir. Yeryüzünde hayat zaman içinde yavaş yavaş ve kademe kademe mi gelişti? Fosil kayıtlarının bu soruya cevabı hayırdır.